Merhaba, bugün neden dinsiz olduğumu, neden diğer dinleri seçmediğimi, inançsız bir şekilde yaşadığım hakkında konuşacağım. İsteyen dinler, <laughs> isteyen dinlemez. Videoyu pek kesip kırpmayacağım. Hatta belki hiç kırpmam. Belki de kırparım, bilmiyorum. Öyle atacağım yani. Metin falan da yok. Böyle doğaçlama konuşacağım. Her neyse, bu dinsizliğe geçişim benim 9. sınıfta başladı. Daha öncesinde ben pek öyle dindar değildim ama nasıl diyeyim, Müslümandım yani, Allah'a inanıyordum. Çevreden gördüm böyle bir işte dini, Allah falan, İslam falan filan. Bunları gördüm, dedim ki ben tamam Müslümanım. İşte Allah var, inanıyorum falan. Hazreti Muhammed işte onun kulu elçisi falan, öyle takıldım bir süre. Daha sonrasında 8. sınıf bitti, 9. sınıf başladı. Uzaktan eğitim. O zaman 8. sınıfta zaten korona patlak vermişti, pandemi. 9. sınıf bizim uzaktan eğitim oldu. İşte tam da bu 9. sınıf başladığı zamanlar böyle şeyler kafa yormaya başladım. Böyle şeyler hakkında düşünmeye başladım. Ya şu yansımalar <laughs> olmasa daha iyi olacak. Biraz kafamı eğmek zorunda kalıyorum. 9. sınıf başlarında falan böyle şeyler hakkında düşünmeye başladım. İlk önce dedim ki ben niye sorgusuz sualsiz Allah'a inanıyorum? Ondan önce dedim ki niye sorgusuz sualsiz ben Müslümanım diyorum. Ben namaz da kılmıyorum, Kur'an da okumuyorum, Kur'an okumayı da bilmiyorum. O zamanlar işte Türkçe Kur'an okumalı tarzında bir düşüncem de yoktu. Sorgulamıyordum niye Arapça okuyoruz diye falan. İşte dedim böyle ben niye Müslümanım? Bana bunu dayattılar ama ben niye direkt kabul ettim? Belki değilim Müslüman. Başka bir dinde de olabilirdim falan. Başka bir dini de seçebilirdim. Niye Müslümanım diye düşünmeye başladım. Ve dedim ki ben bu dini tamamen araştırana kadar deist takılacağım. Deist çünkü Allah'a inanıyor ama kitapları, peygamberleri reddediyor. Tabi o zaman onu da tam bilmiyorum. Deist Allah'a inanıyor diye bir tanım var. Tamam, ben de deistim falan ama tam deist olmuyorum tabi. Teist oluyorum. Tanrı var diyorsun, o kadar. Deist dediğim gibi kitapları, peygamberleri falan, mucizeleri, o tarz şeyleri reddediyor. Sadece Tanrı'yı kabul ediyor. Teistin ne fark var? Allah var diyor. O kadar yani. İşte deistim dedim. Allah net var dedim yani. Allahsız nasıl olabilir falan, nasıl böyle şeyler olabilir dedim. Sonrasında bu da saçma geldi. Niye Allah olmak zorunda olsun ki dedim. Yani Allah yaratılmaya ihtiyaç duymuyor. İşte doğurmamış, doğurulmamış, yaratılmaya ihtiyaç duymayan en üstün varlık, en üst varlık, en mükemmel varlık yaratılmaya ihtiyaç duymuyorken niye ondan kat kat daha basit olan evren bizler ihtiyaç duyalım dedim. Ve böylelikle dinsizliğe geçtim direkt. Yani hiçbir şey savunmadım işte, ben ateistim, ben deistim falan demedim.
Başta böyle, daha sonradan kısa bir süre sonra agnostik oldum. Bilinemez dedim, saçma dedim. Sonrasında da agnostik oldum. İşte bu konular hakkında tartışmak saçmadır dedim. Ama tabii bunlar böyle birden olmadı. Yani uzun süreçlerle oldu, uzun süreler aralarında. Sonrasında dedim ki ben işte bir süre geçiyor fikir değiştiriyorum, bir süre geçiyor fikir değiştiriyorum. O zaman dedim tamam böyle dinlere falan tamamen bir giriş yapayım, inançlara tamamen giriş yapayım, bu görüşlere falan. Ondan sonra inancımı, dini görüşümü seçeyim dedim. Şu an dümdüz dinsizim. Yani dinsiz olmamın sebebi bana verilen, biri verdiyse artık bana verilen bu aklı kullanmam yani. En basit, en kısa şekilde böyle söyleyebilirim. Çoğu kişi kullanmıyor aklını. Yani Allah var diyor. Diyorsun ya niye var? Düşünüyor böyle diyor. Ya var işte falan diyor. Yani bu kişilerin pek ben inancının sağlam olduğunu düşünmüyorum. İster Müslüman, ister Yahudi, ister Hristiyan fark etmiyor. Aynı şekilde aslında ateistler için falan da öyle. Deistler için de öyle. Tabii hepsi için değil yani. Bazıları olur hani der Allah saçma geliyor bana yok falan. Ne alaka? Yani senin adam akıllı bir argümanın yok ki, dayanağın yok ki. Nasıl ateist oluyorsun? Böyle kişiler için yani. Saçma geliyordu işte böyle insanların aklını kullanmaması falan. Ve çok hızlı yargıya varmaları falan da saçma geliyordu. Ben de dedim ki araştırayım, adam akıllı araştırayım. Tabii bu sürede hiçbir şekilde hiçbir dine, inancı falan sövmedim. Sövmem de, hatta sövenleri <laughs> sövüyorum. Müslümanlardan mesela daha çok savunuyorum onların dinlerini. Ve onlardan daha çok Müslümanım. Yani adam Allah ne diyor? Oku diyor. Adam Kur'an'ın ilk emrini yerine getirmiyor. Ve aynı adam benle Kur'an işte Arapça okumalı, anlamı falan kayboluyor tarzını tartışmaya giriyor. <laughs> Ne alaka? Sen daha Kur'an'ı okumuyorsun. İlk Allah'ın ilk emrini yerine getir be. İlk önce. İşte öyle. Dinleri tamamen araştırayım. İşte İslam'ı tamamen araştırayım dedim. Şu an pek araştırmıyorum ama dinler hakkında düşünüyorum yani. Araştırmıyorum yani, yalan söylemeyeyim. Ama düşünüyorum. Düşünüyorum. Niye başlamadım? Yani tam başlamadım demeyeyim de niye başlamadım? Tam olarak başlamadım. Çünkü giriş yaparsam tam giriş yapayım dedim. Yani böyle ucundan giriş yapayım falan, yüzeysel bazı şeyleri öğreneyim demedim. Sonra bunlar zamanla işte hafıza şey olabiliyor. Nasıl diyeyim? Beyin değiştirebiliyor hafızayı falan. Yalan tarzı bilgileri falan çevirebiliyor. Öyle işte, başka ne diyebilirim?
Başka bir şey diyemem herhalde ya. Ama başka diyebileceğim işler var gibi hissediyorum şu an. Başka ne diyebilirim? Başka bir şey diyemem ya. Aynen <laughs> bu kadar yani. Bu tüm şey nedenim bu. Şu an 17 Mart 2024 ve hala daha normal dinsizim. Arada şey olduğum oluyordu, İslam'a yaklaştığım ama bunun anlık bir böyle bir heves olduğunu falan biliyordum. Kendimi dizginliyordum, frenliyordum. Daha sonrasında diyordum ki iyi ki frenlemişim falan. Sonrasında işte nasıl diyeyim? Öyle boşu boşuna <laughs> işte şey yapmış olacağım. Kendimi Müslüman zannetmiş olacağım dedim. İyi ki frenledim dedim. Öyle. O zaman videoyu bitireyim, zaten 8,5 dakika oldu. 1,5 dakikada zaten ne anlatabilirim? Yani bahsetmeye başlasam büyük ihtimalle o 15-20 dakikalara falan sarkar. O zaman beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dinlediğiniz için o neyi yuttum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu sevdiyseniz ya da ne bileyim sohbet etmek isterseniz, tabii YouTube'un pek yeri değil ama sohbet etmek isterseniz beni takip edip yorumda sohbet edebilir. Ya olmadı, burayı keseceğim ya. <laughs> Ya da kesmiyorum lan. Atacağım YouTube'a. Konuşamadım yani. Ne yapayım, insanlık hali olabilir. Sırf şey dememek için, kanala abone olun, işte like atın dememek için, böyle klasik YouTuber olmamak için öyle bir şey bir şey bulmaya çalıştım ama batırdım, sıçtım. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.